Hello, hi guys.
Hi everybody. Öf, çok güzelim.
Everybody. Anasını satayım.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you.
Can havuzu temizledi falan. Ondan sonra banyoya girdi.
Her zamanki gibi yine bir havuz vakası ama seviyorum ne yapayım. Sürekli yemiyorum.
Aynen, tam canlı iş.
Suyla oynamayı seviyorum.
Bir de o depoya zayıf kişiler girebiliyor sadece, o yüzden de büyük.
Zayıf, çevik ve kuvvetli. Ee. Şimdi de çarşıya çıktık, gezeceğiz biraz. Ben zaten her yerini biliyorum ama Rabiş bilmiyor, onu gezdireceğim.
Gezeceğiz. Gezeceğim.
Paracıklarım.
Koca parası.
Paracıklarım hep gidiyor. Bir tıraş olsak aslında. Neyse, idare eder.
Bakayım. İdare eder ya.
Buradan bir sigara içeceğim hayvan.
Yemek yiyoruz.
Al, kırdın kırdın.
Far from anxiety, I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface.
Sosa bandırdın mı?
Ne diyorsun be? Şu kadar patates kaldı ve ben aslında doydum ama gece yatınca karnım acıkıyor. Sonra gündüz yiyemediğim, tabağımda bıraktığım şeyler aklıma geliyor ve pişmanlık yaşıyorum. Bu yüzden onları yemek için zorluyorum ama yiyemiyorum. Sonra pantolonuma sığamıyorum. <laughs> Çünkü sen çok şekersin. Çünkü sen çok yakışıklısın.
Çabuk peçete ver.
Şey galiba ben onunla burnumu silmiştim. Denizin bu dibinde karetta karettalar varmış. Ve şu an Can bana onları bulmaya çalışıyor.
Fazla yaklaşma.
Tamam, yaklaşmıyorum. Öleyim mi ben? Ben yüzme bilmiyorum ki. Beni kurtarman lazım.
İşte kurtarmayayım, o yüzden sen sol şeyden geç. Yakın yerden gitme.
Tamam.
Mantıklı o dedi.
Şu anda tam olarak Aşıklar Tepesi'ne mi geldik?
Evet.
Aşıklar Tepesi'ne. No.
Fethiye Aşıklar Tepesi diye geçiyor. Seyir Tepesi de diye diyorlar ama Aşıklar Tepesi. Bunu net, netleyebilmen için benim netlemem lazım.
Olmadı, dur.
Geç arka kameraya, netleyebilmem. Merhabayım.
Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of bluff, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty.
Dağa tırmanıyoruz.
Kayaköy'ün çok güzel hikayeleri var bu arada ve aslında korkunç bir yer. Korku videolarının konu alınmış bir yer Kayaköy. Kısa filmler, onların hepsi birçoğu bu Kayaköy'de çekiliyor.
Vallahi aa.
Zamanında Rumların ve benzeri işte krallıkların yaşadığı ve buradan kaçarken her şeyi bırakıp kaçtığı taştan bir şehir düşün. Çok zor.
O kadar çok kaydım ki şey kılıkta kaydı.
Virajlarla birlikte dağa tırmanıyoruz. Burası bu arada bu yol önceden böyle imkanı yok güzel dedi. Burası sonradan yapılmış tamamen. Şu koruma yerleri çekilmiş. Burası daracık tek şerit bir yoldu. Karşıdan geldikleri zaman mesela birbirimize böyle yandan yol veriyorduk yavaşlayıp.
Vallahi.
Ya yine iki şerit olan yerleri vardı, yok değildi.
Peki.
Hani yine asfalt falan vardı bazı yerlerinde, biraz düzeltmesi vardı ama bu kadar güzel değildi. Yani yol şeritleri yoktu, korumalar yok.
Aynen şu an çok güzel duruyor yol yani.
Şu an bildiğim bir dağ yoluna dönmüş. Yani normal virajlı güzel bir dağ yoluna dönmüş. Birkaç olayda yaşandığını biliyorum ben buralarda. Bak karşı. Gördün mü? Görüyor musun?
Aa gördüm.
Orada hiçbir yaşayan yok.
Nasıl yani ya?
Yok.
Hiç mi yok?
Aa.
Arkadaşlar şu an yani iki yüz üç yüz tane evden bahsediyoruz bu arada.
Köy. O zamanların köyü.
Önümüzdeki çiçekli araba asla bizden ayrılamadı. Çünkü tek yol var. Başka nereye gitsin adam? Daha demin Can Ege şivesi yaptı ve yanlışlıkla kamera kapanmış. O yüzden siz duyamadınız.
Ende bak. Almadı bak o an gelmişti.
Kısacık bir saniye videoyu bölüyorum. Şimdi birazdan tak diye gece olacak. Gündüz aslında daha da devam ediyor ama videolar Can'ın telefonunda olduğu için devamı ve bugün yayınlamam gerektiğinden ötürü o sahneleri veremiyorum. Ve ben bu videonun montajını iki kez yaptım. Bir kere yapmıştım. Bilgisayarı formatladık ve içerisinden almayı unuttuğumdan ötürü. Bu yüzden çok hevesle yapmadım montajı. Yani akşam olacak şu an. Siz izlemeye devam edin. Bu arada ne ara akşam oldu, niye akşam oldu diye sorarsanız da Can'la beraber bir kafeye falan böyle canlı müziğe giderken yolda başımıza bir kaza geliyor. Buyurun izleyelim.
Asıcıyla yaptırırız orada.
Daha demin çok saçma bir şey oldu. Yaklaşık iki dakika önce falan kaza yaptık. <laughs> Ama nasıl kaza yaptık? Araba bize çarptı. Ve adam o kadar sarhoştu ki bu arada leş gibi kokuyordu yani. LoL'ümü sildim. Mobile Legends oyunum var, onu sildim.
İkisini birden.
Evet. Böyle bir viraj var. Biz böyle genişten aldık dönüyorduk. Adam en dar yerden geçmesi gerektiği halde çok şeyden genişten aldı. Bizim şeyimize, şeridimize girdi ve bizim popomuza çarptı. Şu tarafımıza, arka tarafa. Çizmiş yani öyle of Allah'ım bu ne böyle falan değil.
Ucuz atlattık daha doğrusu.
Aynen.
Ben gaza yüklenip de sağa kırmasaydım göbekten, yani şu an benim sol tarafımdaki kapıdan girmiş olacaktı bana. Ve anlık şeyle görür görmez ben de sağa kırdım.
Ve gördü böyle attı kendini, öyle döndü.
Gaza basınca ucundan sadece sıyırarak atlattık.
Çarptı.
Yine karşı tarafın tamponu bizim tampona değdi, bir iz bıraktı ama
Hayır bir de adam bizi gördü. Kafaları o kadar güzel ki.
kaçıyordu şerefsiz tutmasam arkalarından.
Hani bastı, anladın mı? Hani insan bir frene falan basar.
Durmuyor bile.
Daha çok hızlandı bilerek. Can da bir sinirlendi, bir U attı böyle. R attı. Hemen bir döndü arkasından. Böyle baktı arkasından
Geliyor Can, bu da durdu kenara attı kendini. İşte korktunuz mu, özür dileriz işte kusura bakmayın olur böyle şeyler ha kardeşim falan filan yaptı. Hani
Şu anda ehliyeti falan G G'ydi de.
aynen.
Nihayetinde yüklü yürekli bir insanım. Kendimi de düşündüm orada. Arabanın sigortası patlamasına gerek yok. Arabanın üzerinde hiçbir karame, kaza yok. Tramer kaydı yok. Bir, ufacık bir çizik için, bir tampon çiziği için, rötuşla geçecek bir şey için sigortayı patlatmak istemedim kısaca. Böyle durumlarda soğukkanlı olacağım. Yani yapacak bir şey yok. O adamı tutanak tutsam bir şey değişmeyecek. Tamponu ne yaptıracağım yani? Çizik.
Başlık çıktı. <laughs> İşte gerçek YouTuber. Her durumda başlık çıktı diye hemen şey yapan, değerlendiren.
Vallahi.
Gerçekten başlık çıktı, şaka gibi.
Bir de arkadaşlar alt yazı geçiyorum. Lütfen ama lütfen arabadaki bayanlar kaza durumunda aşağı inmeyin. Bak inmeyin.
Ben hemen Can'dan önce arabayı çektik ya gene bu var ya, ben de hemen indim.
Hemen.
Neyse ne dayılanıyorsun ya. Hani görsel şey dersin öf ya erkek hani. Hani ne yapacaksın inip, anladın mı?
Ben inmişim zaten, olaya bakıyorum ne var ne yok hayırdır diye. Adamlarla zaten konuşuyorum.
Ya ama adamlar iki tane adam indi.
Ya iki insin on insin.
Ben de ben de sayıyı eşitleyeyim diye ben de iki tane indim. Ben de ikinci olarak kişi olarak indim.
Ha eşitersin aşkım.
<laughs>
Ne yapacaksın? Şamar mı? Ay amına diye.
Adamlar da böyleydi.
Ya isterse eşek gibi olsun.
Kalıplıylardı.
Fark eder mi? Fark etmez.
Fark ederse terk eder.
Ee, sen ne yapacaksın?
Ya hayır ama bir de şöyle bir şey var. Adamlar öyle bir kaçtılar ki bizden. Can'a diyorum ki bak git diyorum onları yakala git diyorum çabuk bassızlar falan filan yapıyorum. Ben de hani gaza getirdim diyorum ki bir şey olursa hani vicdan azabı çekerim. Yani arada ben de dayak yiyeyim hani bir şey olmasa yani. Çünkü ben gaza getirdim.
Ya dayak gibi. Hiçbir zaman erkekler anladı da beni. Hiçbir zaman kızlar bu durumu anlayamayacak. Hiçbir zaman. Her zaman haklılar.
Erkekler anladı, kızlar bu ne diyor.
Erkekler durumun nasıl bir şey olduğunu anladılar yani.
Can bana dedi ki eğer dedi bir daha böyle bir şey olursa dedi, belki dedi iyi niyetli olmazlar dedi. Ben dedi kapıyı kapıdan indikten sonra dedi, arabadan indikten sonra dedi hemen kapını kilitli beni bekle dedi.
Ya ne olacağı belli olmaz. Karşındaki iki tane içmiş sarhoşun teki. Bana güçleri yetmez. Sarhoş. Ayakta zor duruyorlar zaten.
Harbiden ya bu arada.
Dokunsam devrilecek adamlar.
Yenge sen korktun mu falan. <laughs> Abi hani relax anladın mı? Neyse bu da başımıza.
Park yeri bulamıyorum. Kafayı yiyeceğim.
Başımıza böyle de bir şey geldi.
Vallahi. Gösteririz birazdan tamponu. Ama videoda olsaydık büyük ihtimal.
Bir şey söyleyeyim mi? Telefon o kadar çok sarıldım ki açmak için kilidimin ekranını açamadım ya.
Niye?
Kilidimi kaldıracağım artık telefonumu.
Panikli çünkü. Çünkü sizin izlediğiniz o Ardiva var ya, panik atak geçiren birisi.
Ya ben de panik atak olabilir ama o an hiç panik yapmadım farkındaysan.
Heyecanlanıyorsun. Tamam ama heyecanlanıyorsun.
Gerçekten yapmadım. Heyecanlanıyorum ama hayır.
Sakin olacaksın.
Normalde de zaten telefonumun ekranını açamıyorum. Kilidimi bugün telefondan kaldırıyorum. Defol. Artık. Okey. Ay yok kırmış o. <laughs> Çekirdek çitledik bu arada. Tam kaza yaptığımız sırada ben çekirdek çitliyordum.
Ben çekirdek çitliyorum.
Sen de.
Hatta video sırasında da, da gözükmüştür çekirdek çitliyorum.
Çekme.
Evet.
Ha. Konuşurken çekmedim mi o arayı? O arayı.
Sen gittin ha, bayağı kafa uçtu senin. Oğlum biz seninle sohbet ettik, kimse yoktu ki burada.
He bok bok.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Arkadan emin olmadım da şunun farıymış. Gelecek sandım motorcu.
Anlık olarak ne yaptın zannettim biliyor musun? Korktuktan sonra hiçbir şey olmadığını fark edince videonun en başına koymak için mi? <laughs> Diye düşündüm nedense.
Yok be. Hayır, motorcu geliyordu ya. Durdu orada. Durmasaydı dedim geliyor herhalde, bayağı durmayacak motorcu.
O kadar çok dolu ki şu an buralar. Her yer araba. Herkes kafelere girmiş ya.
Ama lan yavşaklar. İşte bu yüzden arkadaşlar alkol içip de direksiyonu geçmenizi tavsiye etmiyorum. Kaza yaptığının dahi farkına varamadı ilk birkaç saniye.
Aynen.
Ben arkasından korna çalıp dörtlüyü yakarak gidince kaza yaptığının farkına vardı.
Aynen. Yoksa ilk başta da hiç fark etmediler.
Başta fark etmediler onlar. Vurduğunun farkına bile varmadı.
Ben hani ilk başta dedik ki biz, ha tamam dedik bunlar bizden kaçıyor. Ama meğersem adamlar sanki hiç fark etmemiş gibilerdi.
Yok yok yok, farkında bile değiller.
Dur size gösterelim şimdi orayı.
Heh.
Onu cebine koy. Senin de cebinde para bulunsun, benim hep var. <laughs> Ben çünkü koca parası yiyorum. <laughs>
Zaten tam buradan vurdu ya. Baksana. Siyah bir şekilde iz. Burası, burası, şurası. Yani buradan bu şekilde vurarak. Daha gaza basabilseymişim, hızlı girseymişim viraja, şuradan sıyırıp geçerdi. Buradan vurarak böyle geçti. Ama şurası vardı ya.
Var mıydı orası? Sanki orasını da şey yapmış gibi de.
Yok yok, burası vardı. Buraya vurmuş olsa şurayı parçalardı bu. Burası değildir ya.
Doğru doğru.
Yok zaten böyle çok az bir ses geldi.
Neden biliyor musun? Buraya vursa bak plastik sesi ya.
Pıt etti.
Baksana tam buradan girmiş. Bak sadece burada. Böyle bir turlayalım, hoşumuza gelen yere gidelim.
Ha öyleli. Ha öyleli diyorum.
Nasıl öyle?
Şey e, tanıdığım bir tane abi var diye oraya mı gideceğiz acaba dedim.
Oraya belki. Bakalım da mekanlara. Hoşumuza giden yabancı değil.
Aynen.
Sahilin oraya geldik.
Bir entrika video daha olmadı demezsiniz arkadaşlar. <laughs> Hani bilinçli olan, bu YouTuber'lar diyorlar hep clickbait clickbait.
Bak.
Bir kere bize nasip olmadı o clickbait.
Bir şey söyleyeyim mi bak? Yemin ediyorum YouTube videosu çektiğimiz zaman kaosu, entrikayı çekiyoruz. Gerçekten bu arada. Normalde hiç böyle bir şey yaşamıyoruz yani. Ne zaman video çekmeye kalksak hemen bir şey oluyor.
Kaç saat kaç saattir geziyoruz. Videonun başından izleyenler biliyor. Ee, evet.
İnsanların geçmesini bekledi.
Evet. <laughs> Ka kaç saat gezdik gezdik gezdik, en sonunda kaza yaptık.
<laughs> Çünkü ben de olsam ben de utandım. Handan kalk tövbeci. Dedim bam.
Aa, canlı müzik yapıyor da. Adam can anam <laughs> korktum. Bak bu ne lan? <laughs> Gerçek insan gibi durdu bir anda anlık olarak.
Neden korktun sen? Niye çekiyordun? Neden korktun? Onu anlayamadım.
Şey tam böyle bu tarafa döndüm. Tam döndüm bir anda gözüm onu görünce korktum.
Hulk'u.
Ha.
Sen onu çekmiyor muydun zaten?
Hayır. Şöyle hani yaptım geriye doğru adamı gösterdim. Canlı müzik yapıyorlarmış ha dedim. Sonra bir döndüm halk. Sonra öbür tarafa baktım millet. <laughs> Yaptım. Canlı müziğe geldik Can'la beraber. Ve bu hanımefendiyi tanıyan lütfen yorum yapsın. Biz tanıdık da oturduk. <laughs> Geliyor. Sessiz sessiz ağlar gibisin.